Edebi kaynaklara göre Mısır piramitlerinin inşası sırasında tekerlek dahi henüz Mısır'da kullanılmamıştı. Bu kaynaklara göre bu inşaat demir aletlerin bile olmadığı bir dönemde Mısırlı köleler tarafından gerçekleştirilmiştir. Keops piramidinin inşa edildiği blokların ağırlığı altı yüz tona kadardır. Bu ağırlıkların transferini Lemuryalılar ve Atlantislilerin geliştirdiği metafizik enerjinin anti-yer çekimi etkisiyle açıklamak, basit araçlarla çalışan köle inşaatçıların yönteminden daha mantıklı bir açıklama sunar. İkinci olarak, piramitlerin kral veya firavun mezarları olarak kabul edilmesi, henüz hiçbir piramitte tek bir mumyanın bulunmamış olması nedeniyle sorgulanmaktadır. Firavunların mezarlarından bahsetmeden önce bir piramidin içinde en az bir firavun mumyası bulunması beklenir. Ancak şu ana kadar böyle bir keşif yapılamamıştır.